Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. İş sağlığı ve güvenliği eğitiminde birlikteyiz. İş güvenliği mi o da ne? İlk başlığımız yurdumuz insanı ve dünyamız insanından çeşitli görüntülere bakacağız. Hem güldürüyor, güldürürken de umarım bizleri düşündürür. Burada gördüğünüz gibi vatandaş spiralle bir kesme yaparken çıkan talaşlardan, çıkan parçacıklardan korunmak için kafasına bir bidon <laughs> geçirmiş. İnşallah nefessizlikten boğulmaz diyelim. Burada da yine bir tamirat, tamirat işi yapan vatandaş kalaslarla desteklemiş arabayı. Ne kadar güvenli? Gelin siz karar verin. Burada yine merdivene çıkacak vatandaşın bir tanesi ve zemin düzgün olmadığı için kalaslarla desteklemiş. Ancak bu işin de ne kadar mantıklı olduğuna yine birlikte karar verelim. En sevdiklerimden bir tanesi bu. Akşama dana çevirme var. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşını malzemeyle birlikte ortadan ikiye ayıracaktır. İnşallah e, iyi ki sonunu görmüyoruz. Yani diğer resmi görmüyoruz. Burada da yine iyi arkadaş kendini destek olarak kullandırmış diğer şahsiyete. Hiç utanmamış koskoca adamın üzerine basarak burada sıva yapmaya. Burada da yine çok karşılaştığımız manzaralardan bir tanesi baş aşağı çalışma. Gördüğünüz gibi motifin adı eli belinde. Burada da yine uygun olmayan bir çalışma sistemi söz konusu. <laughs> Evet, güldürüyor, gerçekten güldürüyor. Allah yardımcısı olsun diyelim. Burada da yine boşlukta bir merdivenle işlem yapılıyor. Düşeceği yer direkt boşluk. Onu koruyan hiçbir şey yok. Burada da yine bir aracın altında vatandaş çalışıyor. Ama araba tam olarak desteklenmemiş. Yine güvensiz çalışma koşulları. Yokluk insana neler yaptırıyor. Burası bakın bizim ülkemizden bir manzara. Yine baş aşağı motifin adı. Yani bu insanlar ellerinden bir kaçırsalar bu adamı, bunun nasıl vebalini ödeyecekler bilemiyorum. Nasıl bir güvendir bu? Bindiği dalı kesmek deyiminin karşılığı oluyor bu da. Farklı bir cesaret örneği. Ampulü değiştirecek. Kat kat Sıralardan kendine bir merdiven yapmış. Ustalarım hidrolik kaçağından haberleri yok herhalde. Hidroliğin birden boşalabileceği ve arabanın buradaki e, jibisinin üzerlerine çökeceğini bilmiyorlar. Gördüğünüz gibi onun gölgesinin altında kendilerince mantıklı hareket ediyorlar. Burada da yine iki arkadaş. Bir tanesi elektrik işleriyle uğraşırken diğeri onun elektrik çarpılmasına binaen hazırda sopayla bekliyor. Artık elektrikten ölmezse sopadan ölür galiba. Bu resimlere baktıktan sonra iş güvenliği ve işçi sağlığı konusuna bir giriş yapalım. Öğrenme faaliyetlerimiz iş yeri güvenliği ve tehdit edici unsurlar, kaza ve yaralanma, meslek hastalıkları, yangın, iş kazalarında yapılacak hukuki işlemler, iş güvenliği mevzuatı üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikle iş güvenliğinin tanımını yapalım. İşçilerin iş kazalarına uğramalarını önlemek amacıyla güvenli çalışma ortamını oluşturmak için alınması gereken önlemler dizisine iş güvenliği denir. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. İşçilerin yani çalışanların iş kazalarına uğramasını önlemek için alınması gereken önlemler dizisine biz iş güvenliği diyoruz. İş güvenliğinin önemi dünyada ve ülkemizdeki sanayileşmeye ve teknolojik gelişmelere paralel olarak özellikle iş yerlerinde çalışan kişilerin güvenliği ile ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu sorunlar bir takım tedbirleri alarak iş yerini güvenli hale getirmeyi gerekli kılmıştır. İş güvenliğinin amacı çalışanlara en yüksek sağlıklı ortamı sunmak, çalışma koşullarının olumsuz etkilerinden çalışanları korumak, iş ve işçi arasında mümkün olan en iyi uyumu sağlamak, iş yerlerindeki riskleri tamamen ortadan kaldırmak ya da zararları en aza indirebilmek, oluşabilecek maddi ve manevi zararları ortadan kaldırmak, çalışma verimini artırmak ki iş kazaları neticesinde hem maddi hem de manevi anlamda şahıslar, şirketler ve genel anlamda da ülkeler çok büyük kayıplar vermektedir. Hem maddi hem de manevi anlamda. Zaten iş kazası geçiren bir kişinin hem ruhsal hem de beden sağlığı bozulabilmektedir. Bütün mesleklerde çalışanların sağlıklarını sosyal, ruhsal ve bedensel olarak en üst düzeyde tutmak, çalışma koşullarını ve üretim araçlarını sağlığa uygun hale getirmek, çalışanları zararlı etkilerden koruyarak işin ve çalışanların birbirine uyumunu sağlamak üzere kurulmuş bir tıp dalıdır işçi sağlığı.
Burada güvenlikle ilgili bir resmimiz, karikatürümüz var. Yaşamınızı koruyunuz, giden geri gelmez. İşçi sağlığı, iş yeri düzeni ve bakımı, temizlik, iş yerinin iyi bir şekilde düzenlenmesi, o iş yerinde çalışanların moralini yükselttiği, işin verimini arttırdığı ve çoğu iş kazalarını önlediği bilinen bir gerçektir. Gördüğünüz gibi burada işini yapmaktan gurur duyan bir çalışan. Olayların planlandığı akışta, kaza ve yaralanmaya geçtik bu arada. Olayların planlandığı akışta yürümemesi, kişilerin yaralanmaları, sakat kalmaları ve ölmelerine sebebiyet veren olaya kaza denilmektedir. İş kazasının en bilinen tanımı Sosyal Sigortalar Yasası'nda verilen tanımdır. Bu tanımın yapılmasındaki temel amaç hangi durumlar için para ödeneceğini belirtmektedir. Bundan dolayı işin kapsamında olmayan ve işverenin sorumluluk alanına girmeyen bazı durumları da kapsayabilmektedir. Ne demek istiyoruz? Örneğin servis arabasıyla işe gidip gelirken yapılan kazalar iş kazalarının kapsamına girmektedir. İş yerinin dışında olsa dahi. Çünkü siz işe gidip gelmek için iş yerinin servisine biniyorsunuz. Kaza ve yaralanmadan devam edelim. İş kazası aşağıdaki durumlardan birinde meydana gelen ve sigortalıyı hemen veya sonradan bedence ve ruhça arızaya uğratan olaylara denir. S S K Kanunu on bir A maddesinde böyle yazıyor. Sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada işveren tarafından yürütülmekte olan iş dolayısıyla sigortalının işveren tarafından görev ile başka bir yere gönderilmesi yüzünden asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda emzikli kadın sigortalının çocuğuna süt vermesi için ayrılan zamanlarda sigortalının işverence sağlanan bir taşıtla işin yapıldığı yere toplu olarak götürülüp getirilmeleri sıralarında, yani servis anında oluşan kazalar iş kazası olarak kabul edilmektedir. Baret taksaydın keşke, böyle olmazdı. İş kazaları trafiği de terörü de geride bıraktı. Günde üç iş kazası oluyor. Resmi rakamlara göre ölüm yeri Samsun. Siz de bunları biliyorsunuz. Yanarak ölenler, gazdan ölenler, patlamadan ölenler, maden kazalarında ölenler, bunlar hep iş kazasında hayatını kaybeden insanlarımız.
Kazanın her zaman insanda bir yaralanma ya da ölüm meydana getirmesi gerekmez. Bu bize kıl payı atlatılan olayların incelenmesi için de yardımcı olur. Çünkü bugün kıl payı atlatılan ya da küçük kazalar daha büyük kazaların ve yaralanmaların habercisidirler. Her kaza bir ihmalin, kazaya yol açan etmenlerin önceden görülememesinin sonucudur. Bu bir algılama, yaklaşım ve niyet eksikliğini vurgular ve gelecek için kaygı vericidir. Dikkatli olmak hem kendimiz hem de çevremiz için önemlidir. Bu kıl payı olayına ramak kala da denmektedir. Böyle de tanımlanmaktadır. Örneğin bizim atölyemizde, çalıştığımız atölyede bir hortumumuz var. Hava hortumu. Bu hortum esnek bir hortum değil. Bir sert hava hortumu. Ortalıkta dolanıyor ve iki kere üç kere ben bu hortuma takılıp düşecektim ve halen bu sorunu maalesef çözemedik. Burada çalışan bir makine parçasına takılan birini görüyoruz. Kıyafetinden yakalamış. Kaza ve yaralanma yapılması gereken neydi? Oradaki aksamları korumak ya da oralara uyarı levhaları koymak. Hala çalışıyor olmak şans, yetiştirmek on yıl sürüyor, öldürmek sadece birkaç dakika. Dünya Sağlık Örgütü'nden çarpıcı Türkiye raporu. Şunu diyor, aşağı düşürmüşsünüz galiba. Yüksekte çalışanların da ne yapması gerekiyor? Hem kendileri için emniyet kemeri hem de kullandıkları bütün takımların aşağı düşme ihtimaline karşı bunların e, bağlı olması, iple bağlı olması gerekiyor kendine. İş kazası bir yaralanma veyahut da ölümle sonuçlanan, üretimle ilgili olan ve istenmeyen bir olaydır. Böyle bir tanımlama bize iş kazalarının önlenmesi için alınabilecek önlemleri işletme, yönetim ve üretim planının bir parçası haline getirme olanağı verir. İş ile onun sağlık yönü ayrılmaz derken üretimin kesintisiz ve artarak sürdürülmesi için yapılacak çalışmalarla çalışanları korumak için alınacak önlemleri birbiriyle karıştırıyoruz. Hiçbir kaza önceden planlanamaz ancak kazaya sebebiyet veren olaylar önlenebilir. İş kazası sonucu ölüm oranları iki bin on yedi yılına kadar bulabildim. Gördüğünüz gibi iki bin on yılında bin dört yüz kırk dört canı iş kazasında kaybetmişiz. Rekorumuz iki bin on bir yılında bin yedi yüz kişi, iki bin on yedi yılında da bin altı yüz otuz üç kişi iş kazasından vefat etmiş.
Bir ülkede görülen iş kazaları gelişmişlik oranlarıyla birlikte ülkelerin gelişmişlik oranlarıyla ters orantılı olacak şekilde ilerler. Yani siz gelişmiş bir ülkeyseniz burada iş kazasını görmememiz lazım. Yani iş kazası olmaması lazım. Yani bir memleketin gelişmişlik düzeyine bakmak için iş kazalarını da bir done olarak, bir kriter olarak kullanabiliriz. Bir kaza, yaralanma, zarar görme olayı beş temel nedenin arka arkaya dizilmesi sonucunda meydana gelir. Bunlardan biri olmadıkça bir sonraki meydana gelmez ve dizi tamamlanmadıkça kaza veyahut da yaralanma olmaz. Bu beş faktöre kaza zinciri denir. Bunlar insanın doğal yapısı, insanın doğa karşısındaki zayıflığı, kişisel kusurlar, güvensiz hareket ve güvensiz şartlar, kaza olayı, yaralanma, zarar veyahut da hasar, kazalar birbiriyle bağlantılı olaylar zinciri sonucunda meydana gelmektedir ki burada üzerinde durmamız gereken asıl neden güvensiz hareket ve güvensiz şartlardır. Bilginiz olsun. Bu güvensiz hareket ve güvensiz şartlar üzerinde özellikle duracağız. Buna da kaza zinciri diyorduk. Birazcık kötü bir grafik ama ben sizin için okuyacağım. İş kazalarının sebeplerine göre dağılımlarına bakıyoruz. Taşıt kazalarını nereden görebiliriz? Taşıt kazaları neresi oluyor? Şu kısım. yüzde dörtlük kısım taşıt kazaları. Makinaların sebep olduğu kazalar yüzde on iki. Kişilerin düşmesi sonucu olan kazalar yüzde on dört. Düşen cisimlerin çarpıp devrilmesi sonucu meydana gelen kazalar yüzde on dokuz. Cisimlerin sıkıştırması, ezmesi, batması ve kesmesi neticesinde meydana gelen ki büyük dilimini burası oluşturuyor yüzde otuz yedi. Diğer sebepler de yüzde on üç nokta kırk iki olarak ayrılmış. İş kazalarının sebeplerine göre dağılımları. En çok iş kazası yüzde on dört ile metalden eşya üretim sektöründe görülüyor. Bakın metalden eşya üretim sektörü yüzde on dört, inşaat sanayide yüzde sekiz nokta yedi ki en çok ölümlü iş kazası inşaat sektöründedir. Dokumada yüzde sekiz, nakilde araçları imalinde yüzde yedi, metal, e, eşyalarda yine yüzde altı nokta yedi, taş toprak kil kum imalinde yüzde altı nokta altı, kömür madenciliğinde yüzde sekiz, makine imalatı ve tamiratında altı nokta altı, nakliyede beş nokta üç, gıda maddelerinde üç nokta iki, toptan ve perakende ticaretinde yüzde üç.
İş kazasının meydana getiren nedenler yüzde yetmiş dokuz nokta beşi bakın güvensiz hareket, yüzde on dokuz nokta beşi güvensiz şartlardan ve yüzde biri de nedeni bilinmeyen faktörlerden meydana gelir. Bu şu anlama geliyor: İş kazasını biz önleyebiliriz. yüzde doksan dokuz oranında önleyebiliriz. yüzde birin ise gerçekleş, gerçekleşmesi tamamen tesadüflere bağlı çünkü nedeni bilinmiyor. yüzde yetmiş dokuz buçuk güvensiz hareket, yüzde on dokuz buçuk güvensiz şartlar. Yani şuradaki mavi kısım öngöremeyeceğimiz şeyler. Geri yüzde dokuzu değiştirilebilir, öngörülebilir şeyler. Burada toplam kazanın öğrenimin, öğrenim durumuna göre dağılımı, eğer bunu sorsaydım size en çok, en az iş kazası hangi okul grubunda olur diye cevap büyük ihtimalle yüksek öğrenim olurdu. Bakın yüzde iki nokta beş ile yüksek öğrenim görenler iş kazalarını en az gerçekleştirenler, en çok yapanlar meslek lisesi ve teknik lise elemanlar ki sanayide bunların çalışma ağırlığı daha fazla. Ee, ve ilkokul yüzde yirmi, bakın oldukça ağırlığı fazla. Sonra ortaokul müthiş bir düşme oluyor yüzde yedi nokta yedi. Genel lisede bir artış var yüzde on üç. Meslek lisesinde yüzde kırk üç. Yüksek öğrenimde yüzde yedi. Yüksek öğrenim dört yıllıkta yüzde iki. Bir başka grafiğimizde toplam kazalı sayının yaşa göre dağılımını görüyoruz. Burada on sekiz yirmi beş yaş aralığı yüzde on altı, yirmi altı otuz beş yaş aralığı ki çalışan grup oluyor bu yüzde elli üç, otuz altı kırk beş yaş aralığı yüzde yirmi altı, kırk altı elli beş yaş aralığı yüzde üç nokta yedi, bunun üzerinde ise yüzde sıfır nokta yirmi. Yani asıl e, iş kazaları çalışan yaş aralığında, yani yirmi altı otuz beş yaş aralığıyla otuz altı kırk beş yaş aralığında görünüyor. Güvensiz hareket. Burayı çok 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 iyi bilmeniz gerekiyor. Neler güvensiz hareketmiş? Sorumsuz biçimde görev verilmeden ya da uyarıları aldırmadan güvensiz çalışmak. Bakın, sorunsuz biçimde görev verilmeden ya da uyarıları aldırmadan güvensiz çalışmak. Tehlikeli hızda çalışma ya da alet kullanmak. Güvenlik donanımı kullanılmaz duruma sokmak. Tehlikeli cihazlar kullanmak ya da donanımı güvensiz biçimde yönetmek. Güvensiz yükleme, istif, karıştırma, yerleştirme yapmak. Güvensiz durum ya da duruşlar sergilemek. Hareketli ya da tehlikeli yerlerde çalışmak. Şaşırmak, kızgınlık, suistimal, irkilme gibi davranışlar sergilemek. Güvenliği önemsememek ya da kişisel koruyucu donanım kullanmamak. Bunların hepsi güvensiz hareketlere giriyor. yüzde yetmiş dokuz buçuğu buradan kaynaklanıyordu iş kazalarının. Dikkat edelim, önlemek ödemekten ucuzdur.
Biz kertenkele de- değiliz ki kopan uzuvlarımız geri yerine gelsin. Güvensiz şartlar. İş yerinde kötü koruyucu yapılmış olması, koruyucunun hiç yapılmış olmaması, kusurlu, pürüzlü, sivri, kaygan, eskimiş, çatlak aletler kullanma, güvensiz yapılmış makine, alet, tesis ve benzeriyle çalışmak, güvensiz düzen, yetersiz bakım, tıkanıklıklar, kapanmış geçitler gibi, yetersiz aydınlat, aydınlatma, göz kamaştıran ışık kaynakları, güvenli iş elbisesi ya da gözlük, eldiven ya da maske kullanmamak, koruyucu yüksek topuk, yorucu yüksek topuk ve benzeri şeyler kullanmak, yetersiz havalandırma, çevre ve hava kaynakları, güvensiz yöntemler ve mekanik, kimyevi, elektriksel, nükleer koşullar güvensiz şartları oluşturuyor. Yani güvensiz şartlar tesisle ilgili, güvensiz hareketlerse bizimle ilgili oluyor. Burada görüyorsunuz güvensiz şekilde davranan bir grup insan. Kaza ve yaralanma. Sonuç olarak iş kazaları yüzde iki önlenemez, yüzde doksan sekiz önlenebilir ki yüzde bir önlenemez, yüzde doksan dokuz önlenebilir. yüzde elli de kolaylıkla önlenebilir şekilde gruplayabiliriz. Gördüğünüz gibi yüzde doksan sekiz, yüzde iki ve yüzde elli. Kaza ve yaralanmalara devam edelim. Yaralanma şiddetinin belirlenmesi. Bir günden fazla dinlenmeyi gerektirmeyen yaralanmalar, yirmi günden fazla işten kalacak tedavi gerektiren kazalar, sürekli iş göremezlik veya ölüm ile sonuçlanan kazalar. İş kazalarında en çok ölüm ve yaralanma dediğim gibi inşaat sektöründe görülmekte. Burada da işçi ve ölümlerin bölgesel dağılımını görüyoruz. Nerede en çok ölümün olmasını beklersiniz? En çok nüfusun olduğu yerlerde. Yani neresi olabilir burası? Tabii ki Marmara bölgesi, değil mi? Marmara bölgesi. İstanbul var. Sonra ne, neresi var? İşte Ege var, Akdeniz var. En kalabalık nüfusun olduğu bölgelerde genelde en çok işçi ölümlerinin olmasını beklersiniz ki bakın Marmara'da beş yüz seksen üç kişi vefat etmiş. İç Anadolu'da yine dört yüz seksen dokuz kişi vefat etmiş. Bu işte anahtar kelime, yani iş kazası geçirmenizi sağlayacak anahtar kelime bir şey olmaz. En nefret ettiğim kelimelerden bir tanesi bir şey olmaz. Nereden biliyorsun? Ya olursa var mı garantisi? Tabii ki garantisi yok. Burada kaza ve yaralanmalarla ilgili bir video izletmek istiyorum sizlere. Ya da izletmesek mi? İzletmeyelim. Evet, vicdanım el vermedi sizlere bu videoyu izletmeye. Mekanik meslek grupları isteyenler bakabilir iş kazalarına. YouTube'da bolca var. Artı on sekizlik. Ondan sonra bir daha çalışırken Herhalde şimdiki gibi davranamazsınız. Bu meslek gruplarında görülebilen iş kazaları şöyle sıralanabilir. Parçaların tornaya gevşek bağlanması mekanik gruplarda, arızalı tezgahın çalıştırılması, koruyucusuz makinede çalışmak, makine üzerinde alet unutmak ki torna ayna anahtarı gibi, sıcak parçaların elle tutulması, makinelerde gözlüksüz çalışmak ki benim gözüme de gözlüksüz çalıştığım için taşta e, çapak battı ve iki hafta üç hafta onun ağrısıyla yaşadım. iki saniyede gözlük takmaya üşendiğimiz için. Yani güvensiz bir davranış sergiledim. Egzoz gazından zehirlenme, karasör boyama atölyesindeki zehirlenmeler sayılabilir mekanik meslek gruplarının yaşadığı kazalara örnek. Kaza raporları hukuki problemlerin çözümü, tekrarının önlenmesi için alınması gereken tedbirleri ile yaralanmanın derecesinin tespiti için düzenlenir. İş yerlerinde genellikle hazır, basılı olarak bulundurulur. Aşağıda belirtilen durumlar için mutlaka kaza raporu düzenlenmelidir, ramak kala için olsa da. Hafif yaralanma ile sonuçlanan kazalar, ağır yaralanma ile sonuçlanan kazalar, ölümle sonuçlanan kazalar, yaralanma meydana gelmeyen kazalar yani ramak kala dediğimiz olaylar. Burada sarı uyarı e, levhalarımız var. Tutuşturucu maddelere karşı ikaz, infilak edici maddeler, zehirli madde, tehlike, elektrik akımı taşıyıcı araçlara karşı ikaz. Kazaların iş gücüne ve ekonomiye etkileri I L O'ya göre gayri safi milli hasılanın yüzde dördü, bakın çok büyük bir rakam bu. Ülkelerde iş kazası ve meslek hastalıkları nedeniyle yitirilmektedir. Gayri safi milli hasılanın yüzde dördü. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası yedi yüz milyar T L'ye gitmekte ki bunun yüzde dördünü alın. Çok büyük bir rakam yapıyor. Bu parayı her yıl kaybediyoruz. İş yerlerinin ise karının yüzde beşi ile on beşi iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle kayboluyor. Ülkemizde S S K iki bin üç yıl verilerine göre her yıl dört milyar T L'den fazlası iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle yok oluyor, buhar oluyor. İ L O araştırmasına göre aşağıdaki veriler elde edilmiştir. Her yıl dünyada iki yüz yetmiş milyon işçi iş, iş kazasında yaralanmaktadır. Ülkemizde ise resmi kayıtlara göre seksen bin iş kazası olmaktadır. Dünyada yılda bir milyon sekiz yüz yirmi beş bin işçi iş kazasında ölmektedir. Ülkemizde ise yılda bin beş yüz işçi iş kazalarında hayatını yitirmek, yitirmektedir ortalama olarak. Genelde iş kazaları dediğim gibi az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde daha çok görülüyor. Çünkü kişisel koruyucu donanımlara Ve eğitime yeterli önem verilmediği için. Görünen doğrudan zararlar, meydana gelen bir iş kazası sonucunda yaralanma, ölüm ve malzeme kaybı ile ilgili tüm giderler doğrudan zararları ihtiva etmektedir. Makine teçhizat hasarı, tazminat ödemeleri, ilk yardım masrafları, diğer tıbbi masraflar, doktor giderleri, ilaç giderleri, tedavi masrafları, sosyal yardım ödenekleri, bunların hepsi görünen masraflardır. Yani doğrudan zararlar. Görünmeyen zararlar, maliyet yönüyle hesaplama zorluğu olan iş kazası sonucunda ilk anda hissedilmeyen ancak zaman içerisinde maddi ve manevi yükümlülükler ye sebebiyet veren olaylardır. Örneğin ruhen bu iş kazası sonucu kişinin e, psikolojisinin bozulması. Örneğin kaybolan iş günü, kaybolan iş gücü, üretim kayıpları, toplumun uğradığı zararları buraya koyabiliriz. Üretimin gerçekleşebilmesi için enerji, tezgah ve çalışana ihtiyacımız var. Bu üç unsurun uyum içerisinde bulunması gerekir. Aksi takdirde tehlike ve risk olur. Demek ki enerji, tezgah ve çalışanın bir arada uyumlu bir şekilde olması gerekiyor. Çalışanların yedi düşmanı, yani bizlerin yedi düşmanı: dikkatsizlik, şaşırma, endişe, yorgunluk, kızgınlık, umursamazlık, hayal kurma. Bakın bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düşman. Dikkatsizlik, şaşırma, endişe, yorgunluk, kızgınlık, umursamazlık ve hayal kurma. Bu bir şey olmaz lafının girdiği kısım, eşleştiği kelime umursamazlık oluyor. Lütfen sizler bir şey olmaz demeyin. Gördüğünüz gibi burada sihirbazımız deneyini ortadan ikiye ayırmış, sonra yeniden birleştirememiş mefta. Bu hale düşmeyelim. İş sağlığı ve güvenliğinin temel felsefesi sağduyu, aklı selim davranışlar sergilemek, sorumluluk hissi taşımak, dikkati yalnız o işe yöneltmek, güvenliği sağlayıcı kurallara uymak. Genel prensipler: eğitim, bilmek ve uygulamak, iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenebileceğini bilmek ve buna inanmak gerekiyor. Önlemenin ödemekten daha insani bir davranış olduğunu ve daha az maddi kayıplara neden olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Unutmayın, kaza geliyorum demez değil, kaza geliyorum der.
Burada da yine iş kazası mı diye soruyor. Hayır, evlilik yıl dönümümüzü unuttum diyor. Vatandaşın şaftı kaymış. Burada da koruyucu siperlik kullanmayan, onun yerine bir kartondan bozma bir şeyler ida, icat etmiş e, gariban çalışanımız. Burada da yine bindiği dalı kesen bir vatandaşı görüyoruz. Allah muhafaza diyoruz. Başka trajikomik durumlar ve hepsinin gideceği yer belli, tahtalı köy. Burada çalışma yeriyle alakalı güvensiz durumlar bildiğiniz gibi çalışma yeriyle alakalıydı. Onun için çalışan takım ve makinaların, tezgahların işin tamamlanmasından sonra mutlaka temizlenmeli ve kullanılan aletlerin yerine konması gerekiyor ki bakın istediğimiz görüntü bu. Bu iki resimdeki görüntü. Çalışma sırasında çalışılan alanın ve çevrenin kirlenmesine engel olunmalı. Bu alanlar mümkün olduğu kadar temiz tutulmalı. Sizin yüzünüzden de başka birinin sağlığı kaybolabilir. İş yerinin içinin yanı sıra dış çevrenin de temizliği yapılmalı. İş atıkları ve çöpler toplanarak ortamdan uzaklaştırmalı. Çalışanların kayarak düşmesine sebep olacak yağ, mazot gibi petrol ürünleri, karpuz, kavun, muz ve benzeri kabuklu yiyecekler hemen temizlenmelidir. İş yerlerinde yatakhane, yemekhane, banyo, duş, tuvalet ve benzeri yerlerle sosyal faaliyetlerin yapıldığı toplu, toplu olarak bulunan yerler çabuk kirlenebilen yerlerdir. Bu gibi yerlerin temizliğine özellikle dikkat edilmeli. Temiz ve tertip kurallarına uymayanlar ikaz edilmeli. Gerekirse sorumlulara bildirilmeli. Bizim atölyelerimizde maalesef sanayideki görebileceğiniz manzara bu resim birdeki manzara. Bunun aynısı daha beteri. Diyorlar ya kedi yavrusunu kaybetse bulamaz. Aynen çalışma ortamımız bu. Gerçekten insanın burada sağlam kalabilmesi mucize. Bizim bu ortamda üretebilmemiz, çalışabilmemiz tam anlamıyla bir mucize. Olması gereken ne? Bu aşağıdaki gibi olması gerekiyor ama nerede diyoruz. El aletleri iş yerlerinde elektrikli alet ve makinaların dışında el becerisine dayalı olarak kullanılan aletler el aletleridir. Özellikle küçük iş yerlerinde meydana gelen iş kazalarının pek çoğu el aletlerinin iyi kullanılmaması, görevlerinin dışında kullanılması veya aletlerin kullanılmayacak durumda iken kullanılmış kullanılmasından kaynaklı meydana geliyor. El aletlerinden insan yaralanır mı? Evet, yaralanır. Özellikle küçük iş yerlerinde meydana gelen iş kazaları dediğimiz gibi yıpranmış aletlerin kullanılmasından meydana geliyor. Güvenlik asla incitmez, iş kazaları acı verir. El aletleriyle ilgili bir çizimimiz var. El aletlerini zorlamayın. Dar, çeşitli kabloların, boruların ve benzeri engellerin olduğu yerlerde daha